Akçadağ denince akla gelen ilk yerlerden biri Sultansuyu Tarım İşletmesi ve şu anda Sultansuyu Tarım İşletmesi'ndeyiz sevgili izleyenlerimiz. Birazdan sizlere dünyanın en iyi safkan Arap yarış atlarının yetiştirildiği yerleri göstereceğiz ve dünyanın en güzel atını birazdan hep birlikte göreceğiz. Akçadağ'a bağlı Sultansuyu Harası'nda özel bir çalışma ile at yetiştiriliyor. Atların secereleri tek tek tutuluyor ve ihale ile satışa sunuluyor. Atların gelirleri ise her yıl trilyonlarca lirayı buluyor. Sultansuyu Tarım İşletmesi Müdürlüğü her ne kadar 1928'de hayvan ıslahı ve tahıl tohumu yetiştirmek amacıyla kurulmuşsa da Safkan Arap Atları Yetiştirme Ünitesi'nin oluşması işletmeye Sultansuyu Harası adını takmış zamanla. Ve yeşil alanı ağaçları ile tam anlamıyla bir çiftlik havası veren bölge irili ufaklı yüzlerce atın eklenmesiyle ismine yakışır hale gelmiş.
Ben de hayatımda ilk defa burada ata bindim. Çok büyük heyecan ve korkuyla tabii. Şansa bakar mısınız, bindiğim at defalarca dünyanın en güzel atı seçilmiş Batiskav'dı.
Balık avlamayı zevk haline getiren balıkseverler için Sultansuyu Baraj Gölü olta balıkçılığı için oldukça uygun bir mekan. Ayrıca göl kenarında insanların piknik yapmasına fırsat tanınıyor. Gölde balık avlayamasanız da yine de enfes bir balık ziyafeti çekebilirsiniz. Sultansuyu Alabalık Üretim Çiftliği'nde alabalıklar sizleri bekliyor.
Kaç aylık bu balıklar?
Tahminen 15-16 aylık bunlar.
Çok uzun süreli bir emek istiyor değil mi?
Kesinlikle.
Sadece yemle mi besleniyorlar?
Evet.
Ne kadar satılıyor bir günde?
Tahminen 50-60 kilogram satılır.
Az değil mi?
İşte sezon kapandığı için evet az.
En çok yazın mı satılıyor alabalık, kışın mı?
En çok yazın satılır.
Her isteyen bu tesise gelip balık alabiliyor mu?
Tabii tabii kesinlikle. Biz Altın Kayısı Oteli'ne mesela veriyoruz. Yol çatı petrolüne veriyoruz.
Evet.
Yerköprü tatil köyü var, oraya veriyoruz. Yani çeşitli yerlere balık dağıtım yapıyoruz.
Bu baraj üzerinde tek tesis siz misiniz?
Evet.
Evet. Peki hazır pişirip satıyor musunuz?
Tabii. Porsiyon olarak satıyoruz. Lokanta hizmeti yani.
Lokantayız.
Hı hı.
Fiyat farkı oluyor mu?
Tabii ki.
Teşekkürler, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Güzel Malatya'm adlı programımızın bu haftada sonuna geldik sevgili izleyicilerimiz. Haftaya pazartesi akşamı bir başka ilçemizde farklı mekanları, bambaşka hayatları yine birlikte paylaşacağız. Malatya'mızın güzelliklerini hep birlikte keşfedeceğiz. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.